Çiğ köfteyi çek.
Yok, Gökhan'ları atmadın sen onu istemedin mi? Tamam efendim.
Berber herkes aynı.
Peki, sağ olun efendim.
Eyvallah. Yani yasak bir şey yaptın var mı?
Yok, yok.
Berberler çalışma kapalı mı?
Ya cumartesi pazar kısıtlama günlerinde kapalı olması gerekiyor ya.
Zaten kapalı. Bakın açık mı? Yani şu an cumartesi gününden kalan müşterileri ben mecburi sekizde kapatıyoruz.
Ama şu an iş,
Cumartesi günü çalışamıyoruz yani. Zabıtalar habire geçtiği için dedim ki pazar günü bir kişiyi yapayım cumartesi günü. Bu kadar.
Peki.
Abi bir şey söyleyeyim. Ne yapmam gerekiyor şu anda?
Ya şu an biz gerekli yapacağız.
Tamam, siz ne yapıyorsanız yapın da ben benim yapmam gerekenleri söyleyeyim de ben bunu yapayım.
Ondan sonra özel olarak mı başka mı ne yapayım demek istiyorsun, onu anlamadım.
Yok yok. Yani ne yapmam gerekiyor şimdi? Ceza mı yiyeceğim? Ne yapacağım?
Ceza yiyeceksin.
Tamam. Nereden ödeyeceğim?
E sonrasında bilgilendireceksin, sıkıntı yok.
Ondan
Şef, geçerli olan bunlar değil mi?
Hı, geçerli olan.
Ben o tamircisiyim, müşterim kendi arabasında bir sorun varmış. Ona baktım. O anda bir açayım dedi. Böyle, böyle yaptım.
Saçları falan, saçları falan yaptırmış.
Ha işte arabası arabası bozuk da.
Boya yaptım sadece.
Ben tamirciyim.
Tamam.
Dükkanım var Altınşehir'de de.
Abi benim kimliğim yok, T C'mi biliyorum ama.
Arabaya baktı öyle.
Tamam abi.